Hepinize yeni bir videodan selam dostlar. Bugün sizlere bedava Robux nasıl kazanabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Fakat video geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri şöyle tüm şeklinde açıp arkadaşlar ve son videoda gelip like atmayı unutmayın. Yani bu videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde benden bedava Robux kazanabilirsiniz. Bedava Robux kazanmak istiyorsanız ayrıyetten videoma like atarak ve yorum atarak arkadaşlar. Mesela şöyle örnek veriyorum, mesela video çok güzel yazıp sonra Roblox isminizi yazın. Mesela benimki Lucy YT. Video çok güzel. Lucy YT. Bu şekilde yorum atarak ve videoya like atıp abone olarak benden 5-10 Robux, belki de 100-200 Robux kazanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim ben size. Benim bir tane oyunum var. Ödül oyunu. Parkuru bitiren Robux kazanıyor. Şimdi siz buradan Robux kazanmak istiyorsanız önce bu oyuna giriyorsunuz. Kanala abone olup like atıyor. Kanala abone olup video like atıyorsunuz ve bildirimleri tüm şeklini alıyorsunuz. Roblox grubuna katılıyorsunuz Robux atabilmem için arkadaşlar. Lucy Family ismi. Ve ayrıca arkadaşlar sadece oyun oynayarak da kazanamıyorsunuz. Bakın burada takipçiler falan filan da oynuyor zaten. Bir selam verelim, bir selam çakalım arkadaşlar. Şöyle bir sağ yazalım. Öyle bir komut yok mu? Var mı? Vardı ya. Sağ. Heh, tamam. Bir selam çakalım arkadaşlar. Onlar da selamımızı aldı. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir tane oyunumuz var bizim. Buradan Radyo Game Pass satın alabilirsiniz. Oyunda durarak level atlayabilirsiniz ve donate yaparak burada kendinizi dans ettirebilirsiniz. Bakın Poyraz Dağlar oldu, burada dans ediyor mesela. O takipçiler istek attı. Ben ekliyorum arkadaşlar bedavaya. Para falan yok, ekliyorum. Neyse. Burada donate atarak hem birinci sıraya geçebilirsiniz mesela. Ben burada kaç Robux atmışım? 5 Robux atmışım. Kreax 75 atmış. Poyraz 75 atmış. Poyraz birincisi. Dans ediyor burada. Takipçimize geldiği. Efendim yazalım ben. Neyse. Arkadaşlar şimdi girdiğiniz bu oyuna geliyorsunuz. Bakın yazıyor ki burada parkur yaparken kayıt almayı unutmayın diyor. Sonra burada Lucy Roblox ve Kreax Roblox kanalına abone olmayan ödül alamaz. Teşekkürler. Arkadaşlar bu şartları yapmayanlar Robux kazanamıyor, haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar bir de oyun oynamayarak Robux kazanmak istiyorsanız bakın GL Army burada bizim sunucumuz var. Bu GL Army'de arkadaşlar gelip bedava çekilişlere katılabilir, davet et kazan etkinliklerinden faydalanabilir ve şöyle bir şeyimiz var. Bakın buraya mesela diyorsunuz ki sadece isminizi yazarak 50 ila 200 Robux arasında Robux kazanabilirsiniz. Robux atabilmemiz için bu gruba girin. Bu gruba giriyorsunuz. O grupta şu grup Lucy Family. Ne diyeyim, 500 Robux atar mısın? Atacağım arkadaşlar. Atacağım. Atacağım diyeyim. Atacağım. 2 hafta durması lazım ama yeni gelmiş gruba, burada gözüküyor zaten. Neyse. Arkadaşlar. Şimdi burada yazıyorsunuz mesela benim adım Lucy YT.
Ve kaç Robux istiyorum? 150 Robux istiyorum. 150 Robux Game Pass parası ya da Robux diyebilirsiniz. Böyle yazarak Robux kazanabilirsiniz buradan da. Discord'umuza gelmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Ve abone olup like atmayanlar kesinlikle hiçbir şey kazanamıyor. Abone olup like atmayanlar hiçbir şey kazanamaz arkadaşlar, haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar, şimdi böyle parkur yapıyorsunuz buradan. Sizin için kolaylaştırdık buraları zaten. Şöyle hızlıca böyle yapıyoruz. Pat pat. Allah düştük, ben bir fly açayım da. Şöyle fly açayım, tamam. Buraya geldik mesela. Buraya da geçtik. Buraları atladık arkadaşlar. Buraya geldikten sonra bir labirentimiz var. Bu labirent bayağı zorlu bir labirent. Abi fotoğrafı gidelim, fotoğraf çekinelim. Tıt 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 tıt. Nerede? Bu arada sunucumuzda şey de var. Sesli sohbet de var. Roblox sunucumuzda. Şöyle fotoğraf çekelim hadi. Tam fotoğraf çekti herhalde çünkü AFK kaldı. Bakın AFK şeyi de var. Neyse arkadaşlar, şimdi gelip buradan labirente girdiğinizde konuşamadım. Labirentin sonunu buluyorsunuz arkadaşlar. Şöyle biz labirentin sonunu bulmaya çalışalım. Seni hiç unutmayacağım. Kalp atalım. Labirentin sonunu bulmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar buradan. Labirent burada bitiyor galiba. Yo. Daha devam ediyor. Buradan biz şöyle bir hızlıca şöyle, tamam. Labirenti bitirdiniz. Sonra buradan biriyle bazıları öldürüyor. Buradan Allah öldük arkadaşlar. Size bir spoiler vermiş olduk. Neyse buradan şöyle geçiyorsunuz buradan da. Şuraya geliyorsunuz. Bakın. Böyle duruyorsunuz. Tamam. Kendinize ayarladığınızı şey yapacağım diyeceğim. Çok hızlı dönüyor arkadaşlar. Zor biraz burası. Şöyle gelelim biz. Şuraya kadar tekrar. Tamam. Allah bak gene öldük. Bak bunlar çok hızlı döndüğü için arkadaşlar hem zorlu oluyor hem eğlenceli oluyor bence. Eğer kolaylaştırmamı istiyorsanız kolaylaştırabilirim buraları daha çok. Allah geçemedik. Her neyse arkadaşlar, buraya geçtikten sonra şöyle bir bayağı bir zorluları karşılıyor sizi. Ben burada çok zorlanıyorum arkadaşlar. Yapamıyorum bile. Şuradan checkpoint alalım da sonra geri gelmekle uğraşmayalım. Bakın. Böyle şöyle yaparken bile şuradan çarpabiliyorsunuz. O yüzden buradan kendinizi küçültüp geçmenizi öneririm. Mesela ben büyüğüm. Çok zor geçerim. Çok zor. Her neyse. Bir geçmeyi deneyelim burayı biraz. Çok zor arkadaşlar. Kendinizi küçültmeniz lazım buraya geçmek için. Biz niye burada doğduk? Bir reset çekelim hemen, orada doğalım geri.
Hemen hemen tamam. Allah bak gene öldük ya. Arkadaşlar buraya geçtikten sonra buradan sonrası daha basite kalıyor. Şuradan gelip buradan dolanabilirsiniz mesela. Buraya hiç yapmanıza gerek yok. Hadi ben diyorsa parkur yapacağım. Yapabilirsiniz oradan da. Ama buradan da geçebilirsiniz yani böylelikle. Buradan mesela bazıları öldürüyor. Mesela bu öldürüyor muymuş? Öldürmüyormuş. Bu öldürüyor muymuş? Öldürmüyormuş. Kesin şurası öldürüyor bak. Öldürdü. Bakın. Buralar zaten basit. Çok basit buralar arkadaşlar. Zor bir şey yok buranın. Şöyle Allah. Şöyle yazan da videodayım. Şöyle buradan geçiyorsunuz buralardan böyle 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 böyle. Bakın hiç zorlanmıyorum. Sonra buradan çubuktan yürüyorum. Çubuktan çıktıktan sonra gökkuşağından geçiyorum. Ve sona yaklaşıyoruz. Sona yaklaştığımızda da şöyle bir şey var. Hile hurda yasak bu arada arkadaşlar. Parkuru bitirdin. Videoyu YouTube'a yükle ve şartları yap diyor. Bunları yaptıktan sonra bedava Robux'unuzu kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ama fakat kanala abone olup ve bildirimleri açmayanlar kazanamaz arkadaşlar. Lucy Roblox'ta Kreax Roblox kanalına abone olmak şart buradan Robux kazanabilmek için. Discord'dan şey yapabilmek için sadece bu kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açın. Discord'a gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.